Herkese merhabalar arkadaşlar. Fallout serisine kaldığımız yerden bugün devam ediyoruz. Umarım ee, güzel günler geçiriyorsunuzdur.
Let me know when the underground has been rid of the demons.
Benim güzel geçiyor, biraz yoğun geçiyor. Ama genel olarak güzel geçiyor diyebiliriz. Bir hızlı başlangıç yapayım dedim bugün. Ee, bir süredir gelmiyordu Fallout videosu. Bir süredir Fall- Baldur's Gate videosu da gelmiyor. Bu arada özür dilerim.
Hey.
Aslında ona bundan sonraki videolarda biraz Baldur's Gate'e abanacağım sanırım. Çünkü onu çok biraz boşladık. Bölümleri de biraz galiba e, ağır işlediği için belki pek sarmıyor da olabilir. Bilmiyorum. Neyse. Kaldığımız yerden devam edelim. En son bir zombi temizliği yapmıştık fabrikada, hatırlıyorsunuz. İşte bu arkadaşları bulduk falan filan. Bodrum'daki gece gezerden kurtul diye görevimiz var şimdi. Onu halledeceğiz. Bu böcük, böcük değil de e, gol mı denir artık onlara, ne denir?
Hey there.
Bunlardan Nur Işık Müridi. Öyle diyelim. Nur Işık müritlerinden görev aldık. İşlerini halledeceğiz dedik. Ha, iyi halledelim bakalım ne olacak. Kaydedelim. Tabancamızı alalım. Bodrum'a inelim. Galiba buradan. <clears throat> Hı hı. Böyle kısa yol. Evet, en son böyle şeyler olmuştu. Kötü olmuştu. Biz bu kapıdan normalde galiba giremiyorduk. Aldığımız anahtar sayesinde gireceğiz şimdi. Galiba gerçi bunu kullanmamıştık. Bunu kullanalım. Oyunumuzu kaydediyoruz. Ve aksiyon kaldığı yerden devam ediyor. Şerif mister Gökbayşen görev alanında. Şuradan sesler geliyor. Bunlar böyle görünmez olacaksa işimiz var.
Neyse, üstün görüş yeteneklerim sayesinde hepsini kolay bir şekilde alt edeceğiz. Ben gece gezer dinlemem. Görünmez çocuk. E biz de görünmez çocuk kullanalım. Yalan mı? Sağlıklı olması lazım. Sinsi artı yüz, görünmezlik artı yetmiş beş. Siz kullanırken iyi oluyor. Ben niye kullanmayacağım? Bayağı güzel vurduk. İşte onları kendi silahlarıyla vuruyoruz. Güzel mi oluyor? Güzel oluyor. Canıma değsin. Uzuvlarını koparırım senin. Görünmez çocuk. Söylemesi de zevkli. Görünmez çocuk. Oyunu bir kaydedelim. Bayağı sağlam hasar aldık. Hmm. Sunset Sa Sarsaparilla'dan içelim. Biraz. İşimize yarayacak bir şey. Görünmez çocuk. İş yapar. Abur cubur. Tamam. Viski kalsın. Tamam. Tamam. Şarap kalsın. Bunları yiyelim. Karizma, zeka eksi bir, kuvvet artı bir. Şöyle bir tane viski. Şehriye. Hayır çünkü envanterde boş yer kaplıyor yani. Hani en azından sağlığını kullanayım. Burada işimize füzyon pili ne iş yarıyordu ya? Bir şey yarıyordu sanki.
Tabii ki görünmez çocuk bitti. Problem değil. Şöyle lazere geçelim de. Daha iyi olur. Uğraştırma ya. Uğraştırma. Evet. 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 Çok ağır aldık ama. Galiba görev tamam. Mı? Gece gezerden kurtuldu. Hepsi ölmedi ama galiba. Anladığım kadarıyla. Ki ölmemiştir. Bunlar az sayıda olamazlar. Hmm, tamam. Umarım burada başıma kötü şeyler gelmez. Mucize tutkal. Hmm. Yani burada bir şey olması lazım. Sonuçta anahtarı vardı. Gibi. Ya bizim buradan bir şey buluyor olmam, bulmamız lazım yani. Elle tutulur. Intercom. Yani elle tutulur bir şey bulamadık. Bulamadım. Problem. El problemo. Tek umudum. Enteresan. Of.
Karakterim kuvvetim yetmediği için içki içerek ayakta kalıyorum. Artı bir kuvvet şey veriyor ya, yük kapasitesi on. Yoksa yakıcıya atmam gerekiyor. Yani kafamız da gayet sağlıklı. Yani şu an ne arıyoruz da neyi bulmayı amaçlıyoruz onu anlamadım. Yani buraya öldürme görevi için geldik de kimi yok edeceğiz yani onu anlamadım. Aşağıda biri kalmadı çünkü. Gardiyanlarını da öldürdüm. Burası galiba sondu. Biz bir tane bir iki kişi falan kaçırdık. Galiba. Arayalım. Bak kapalı kapı.
Antler says you are the one killing my kin. Antler says you must die. You're mine.
Siz anladınız. Ee, hı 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 hı. Dayanıklılık kuvvet. Hı hı. Evet. Aha, fare eti çok severim. Kendi kendimi yaralıyorum. Başka bir şey değil. Benim hatam. Buradan bir şey almadık.
Ya ama per kötü geldi ya. Yani hani birazcık daha uzağa fırlatsam daha iyi olurmuş. Hiç iyi gelmedi yani. Buradan geçtim varsayıyorum. Buraya geldim. Kaydettim. Kapıyı açtım.
You touch Antler! Now you die!
Evet. Bütün vücut hatları iyileşsin. Steampunk basalım.
You touch. Now you die!
Harika. Anahtar. Parça tesir el bombası. Mahmuzlu kılıç. Alacağım. Süper. Süper. Bunu kullanacağım. Bunu kullanacağım. Ee, onun yerine yakıcıyı atarsam evet yürüyebiliyorum. Güzel. Ee, buradan girmedik sanırım. Böyle geldik. Hmm, böyle geldim. Kapıyı açtım. Buradan üzerime doğru geldi. Aynen.
Dosya dolabı, şişe kapağı var. Oldukça iyi. Dosya dolabı, şişe kapağı. Görev bitti mi bu arada? Bakalım Jason Nur Işık'a bildir. Aynen. Kaydediyoruz. Kapısını açıyoruz. Büyük ihtimal erzaklarının olduğu bir kasa vardır diye düşünüyorum. Ama ve lakin. Ee, evet. Yani yerde bayağı hurda var. Evet. Telefonum için üzgünüm. Sessiz alayım, unutmuşum. Evet. Biz bir vodka iyi gelir. <laughs> Ağırlık için. Hı hı. Bardak, sigara. Ee, boş boş eşyalar ya. Hiç böyle elle tutulur bir şey görmedik yani. Ya bu arada çok özür diliyorum. Ee, kameramı şöyle almak istiyorum. Hani A P mi, anime kaç, ne kadar mermim var falan onları göremiyormuşsunuz. Ben bunları birazcık sonra anlıyorum. Kusuruma bakmayın. Radyasyon var diyor, inşallah yayacak bir şey yoktur. Mermi yapma tezgahı. Tamam. Hı hı. Tamam. Tezgah. Hmm, yapacak bir şeyim yok. Intercom. Aşağıdaki tüm hareketlerle ne yapacaksınız?
That's none of your business, Smoothskin. Jason was very clear. Get rid of the demons, then report back.
Hmm, Evet, elbette.
Stop wasting time.
Ha, evet, bu roketlerle yüzde yüz bir şey yapacakları kesin. Üzerimdekinden iyi ve radyasyon direnci veriyor. Gayet iyi. Stimpack, Medics, Mentat olur. Güzel, bir şeyler, üç beş bir şey topladık galiba. Ee, yani en değerli şey bu uzay kıyafeti oldu. Bakalım nereye gidiyor? Bayağı ileri gidiyor. Biz şimdi hızlı bir şekilde geri yoldan gidelim. Hmm, bu arada birazcık sessiz kaldım. O sessizliği bozalım ya. Ee, umarım Fallout videoları hoşunuza gidiyordur. Ee, biliyorsunuz en son galiba ee, şey videosu çekmiştim. Yama videosu çekmiştim Fallout'la ilgili. Ben umarım faydalı olmuştur. Hani he-, herhangi bir geri dönüş almadım video ile ilgili ama e, yani umuyorum ki e, birçok insan yapmayı başarabilmiştir. Ha, bence oldukça yapması kolay ama hani bazen bilgisayardan e, ötürü de şeyler çıkabiliyor, problemler çıkabiliyor. Şu dosya eksik, bu dosya eksik. Veya yüklüyorsunuz kapanıyor. Bende de öyle olmuştu gerçi. Ha, o bitti. Skoç güzel gider. <laughs> Aslında bir dakika ya. Buzdolabından bira, viski alalım bunları. Şarap. Bunları alalım. Bunlar güzel iş yapıyor. Kılıcımız oldu. Bir guts olmadık tabi ama. Davis'ın anahtarı burayı açıyormuş.
Come and get it, you big dumb. Hey, you're not one of those things out there. Who the hell are you?
Aramadayım. Hepsi bu. Ya sen?
Maybe you noticed a bunch of invisible monsters out there. I've been in here, trying not to get dead.
Sonra düşürmeyi nasıl başardın? Kendi buraya tuzağa düşürmeyi nasıl başardın?
First off, I'm not trapped. This was a tactical choice, all right? I'm no match for those things out there. So I found a good defensive position, and I've been defending it, right? Oh, who am I fooling? I'm trapped. Name's Harland. Pleased to meet you. What happened was, I was escorting folks down to work when those things attacked us. Most of the fight was upstairs, but some folks panicked and made for the basement, and I went after them.
Hı hı.
Well, turns out there were even more of those bastards down here than upstairs, and things went to shit fast. I couldn't find the others, so I fell back to this room and set up a nice little kill zone. End of story.
Ee, sen o grubundaki diğer ortaklar gibi görünmüyorsun.
Guess the outfit gives that away, huh? I never did buy into that religious mumbo-jumbo with the robes and all that shit. It gets lonely out in the wastes, okay? And I don't have to tell you that Bright's group has got some fine-looking ghoulettes in it. Huh. Or maybe I would have to tell you. Anyway, I helped them out, and they kept me supplied with ammo and pleasant company.
Yani evil playthrough yaptığımız için bunu yapmamız gerekiyor biliyorsunuz.
Then you're dumber than you look, Smoothskin. Eat this. Found you. Found you. Had enough.
<laughs> Görünmez çocuk. Hı hı. Güzel. Bayağı güzel tuzak kurmuş bu arada. Seni alçak pislik.
Işığı kapatmasak iyi olur. Sakatlandım ama... Ih, oyundaki en nefret ettiğim canavarlar. Evet, sen loot diyelim. Artı beş ticaret olur. Ekstra kritik şans. Üzerimizden boşaltacağız. Bunu atabiliriz. Miğfer ağırlık yapmıyor. Bu güzel bir şey bu arada bayağı. Ee, silahlara geçelim. Hmm. Hmm, plazma tüfek de bayağı var mermisi. Yani burada tekli pompalıyı atmak en mantıklısı. Oyunu kaydedelim. Ee, Intercom'dan konuşabiliyor muyuz? Hayır. Hmm. Wow. Evet, neyse. Hallettik. Yukarıda uyuduğum zaman pişt, hiçbir şeyim kalmayacak. O yüzden bu gereksiz malzeme harcamaktan kaçınacağım. Böyle gelmiştim sanırım. Scotch. Scotch'un etkisi geçti. Evet, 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 evet. Böyle biraz sessiz kaldık ya. Ama olaylar Güzel gelişiyor derken oyundan attı. Ee, şansa bak. Gerçi ben de hani video bittikten sonra, hani görevi verdikten sonra videoyu sonlandırmayı düşünüyordum. Kısmet. Ee, neyse o zaman arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Zaten yarım saatlik bir video olmuş bile. Ee, kötü oldu böyle bitmesi. Bir sonraki bölümde telafi ederiz diye düşünüyorum. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın.